Assetto Corsa'ya hepiniz hoş geldiniz. Black Country haritasındayım ve karşınızda Volkswagen Golf MK7 var. Tayfa'ya teşekkür ediyorum. Mod çok güzel olmuş, sesi de güzel. Tayfa'nın Discord adresini de bırakıyorum aşağıdan. Oradan gidip indirebilirsiniz. Yani Emirhan'ın Discord'undan indirebilirsiniz arkadaşlar. O zaman laf fazla uzatmayalım ve yolculuğumuza başlayalım. Şöyle farlarımızı açıp kapattığımız zaman aracın farları yanıp açık kapanıyor. Evet, çok mantıklı bir cümleydi bence. Jantlarımız çok güzel. Şöyle göstereyim, parlıyor. Arkalar böyle. İç tasarımına geçeceğim. Bu arada şöyle frenine basalım. Arka şeyler falan yanıyor, görüyorsunuz. Size bir haber vereyim. Arkadaşlar, FiveM sunucusu açtık. Yani GTA 5 FiveM sunucusu açtık. Hepinizi bekliyorum. Onda Discord adresini video altına unutmazsam bırakacağım. Hepinizi Discord şeye bekliyorum. Discord'a bekliyorum. Ondan sonra da gelirsiniz zaten. Açacağız arkadaşlar. Az kaldı. Son şeyleri falan yapıyorum. Geliştirmeler falan yapılıyor. Önemli scriptler tekrardan kuruluyor. Sizlerin rahat edebileceği şekilde ayarlamaya devam ediyorum server'ı. Haberiniz olsun. Hayal Roleplay adında sunucumuzun daha doğrusu Hayal Roleplay arkadaşlar sunucumuzun adı. Modlu GTA 5. Hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Gelin yani. Sonunda FiveM sunucusu da açtık ya. Allah'a çok şükür. Tam olarak açılmadı ama onu söyleyeyim. Tam olarak açılmadı. Yani şu an beta aşamasında daha yapıyoruz. Gerekli şeyleri düzeltiyoruz. Mesela polis şeylerinde, scriptlerinde sıkıntı var, onlar düzeltiliyor. EMS'de sıkıntılar var, onlar düzeltiliyor. Diğer mesleklerde sıkıntılar var, araçları yenileniyor falan. Tamamen Türk serverına uygun hale getiriliyor. Şunu söyleyeyim. Öyle ekonomi falan kolay zannetmeyin. İşsizlik maaşı 25 dolar. 25 dolar diyorum. 25 lira işsizlik maaşı var. Daha sonrasında en fazla maaş alan şey işte Cumhurbaşkanı. O da 10.000 lira mı ne alıyor? O kadar yani, bir şey yok. 10 dakikada bir alınıyor da bu şey değişilecek. Süre değiştirilecek. Biraz daha arttırılacak. Tam gerçek RP olması için. O şekilde ayarlanacak. Mesleklere başvurabilirsiniz. Whitelist meslekler var. Whitelist'sız meslek var. Şu anda ilk başta sunucuyu whitelist'sız açacağız. Ama whitelist dosyaları mevcut server'ın içinde. Yani aktif ettiğim an whitelist'a giremeyeceksin. Yani whitelist'sız arkadaşlar giremeyecek. Zaten onun da haberini vereceğiz biz whitelist'a geçerken. Onu aktarayım. Haberiniz olsun. Şu an whitelist'sız gelip oynayabilirsiniz.
Discord'dan zaten aktif olup olmadığını söylüyorum. Discord'dan da IP adresini öğrenebilirsiniz zaten. Her neyse, bu Volkswagen MK7 gerçekten güzel, gerçekten kaliteli bir mod. Aslında şurada basmam gerekiyordu. Biraz hızını da test etmem lazımdı ama basmadım. Şurada biraz basalım. Önümüz biraz kötü. Keşke basmasaydık abi. Her neyse. Aracın şanzımanıyla motorunda bir gariplik var gibi geliyor bana. Hani şöyle bir durum var. <clears throat> Bak görüyor musun bak. Gaza basıyorum. Halbuki hızı var. 3. viteste alıp gitmesi lazım bu araba. Ama gitmiyor. İlla vites düşürmemden gerekiyor. Normalde 3. vites alıp gider abi. 40 km hızla 3. vites çok rahat alıp gider araç. Gerçekte. Bak 4. vites 80 km aldı ama zorlanıyor araba. Genel olarak güzel ama kaplama kaliteleri, iç dizayn, detay, bunlar bayağı iyi olmuş. Başka harita bulamadım oynamaya ya. Dedim Black Country'ye gireyim bari, bunda oynayayım. Bildiğiniz haritalar diğerleri. Birkaç modumuz daha var böyle oynayacağımız, inceleyeceğimiz. Görüyorsunuz değil mi? Egzoz patlatma sesini pat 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 ediyor böyle. Bak. 10 numara sesi var aracın. Oraya da vurmazsın ya. Kaçta gireceğim abi? O vites sesi ne ya? Tak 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 öyle. Kapı çalarmış gibi.
Alev de atıyor ya. Alev de atıyor utanmadan. Aa, dıştan içeri girdim, toplayamadım bak arabayı. Ay. Böyle bir yere vursan ne olur acaba? Röföşü için alırsın herhalde. Öldük şu an biz ya. Levent is dead. Öyle mi oluyordu? Ay soğumuş. 200 kaç gördük? 240 mı gördük? En son. Dönmüyor abi, ne yapayım? Dönmüyor ki araba. Ulan Tipo daha iyi gidiyordu la bundan. En azından dönüyordu araba. Geri gelmemin nedeni arabanın maksimum hızını ölçeceğim. Hadi bakalım. Şurada savurmazsak arabayı çok iyi. Savurma, savurma, savurma. Abi dönmüyor ki araba. Ne yapayım ben? Neyse. Önemli değil o kadar. Güzel ya. Modu indirip sizler test edebilirsiniz. Bayağı iyi. Bunları şeyde falan bulamazsınız bu modları. Büyük ihtimal Assetto Corsa mod sitesinde bulamazsınız. Özel modlar. Ne güzel ya, otomatik şeyi attı araba. Boşalttı kendini. Debriyajı basmışım gibi hissettirdi bana.
Orta aynada bir sıkıntı var. O da düzelir büyük ihtimal güncellemeyle. Çünkü kaldırıldı bu mod. Yeni bir sürüme güncellendi. Tekrar yayınlandı. Bir de arkadaşlar bu aralar her gün video gelmiyor kanala. 2 günde bir falan geliyor. Onda neden işte şu 5M sunucusuyla uğraşıyorum. Ondan dolayı. Bir de böylesi daha iyi oldu ya. Hani bir gün atıyorum bir gün atmıyorum. Daha rahat geldi bana. Biraz böyle devam edebiliriz. Hadi Yüksel de başlıyormuş tekrar. O da video yayınlandı, duyuru videosu. Tekrar YouTube'a başlıyor. Bakalım onunla da eskisi gibi videolar onun kanalına gelir yani büyük ihtimal diye düşünüyorum. Topla dedim direksiyona, toplamadı ya.
Vurmadan dursaydın çok güzel olacaktı. Evet arkadaşlar. Böyle bir yolculuk yapmış olduk. Bakalım şöyle aracımıza tekrardan. Araç kaliteli, araç güzel. İndirin, kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyin, oynayın. Benim hoşuma gitti. Vedamızı edelim. Emirhan Discord adresi videonun altında mevcut. Oradan gidip indirebilirsiniz dediğim gibi. Discord adresimiz de bizim Hayal Roleplay'in de Discord adresi aşağıda. Oraya da gelin. Yavaştan yerinizi alın diyeyim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.